Merhaba sevgili gönül dostları, kanalıma hoş geldiniz. Burçların çakrası ve gezegenlerle ilgili sohbet etmek istiyorum ve Koç burcuyla başlayalım o halde. Koç burcunun gezegeni Mars'tır. Mars kök çakrasını bize anlatır, ateş grubunu anlatır ve kırmızı rengi bize hatırlatır. Eğer ki kök çakranız tıkalıysa kendinizi dışa yansıtamayacağınız içe kapanıklık ve huzursuzluk, kendinizi iyi ifade edemeyebilirsiniz ve kendinizi bazı tepkilerden uzak tutabilirsiniz. Çünkü Mars neydi? Kendimizi daha iyi ifade edebilmek, kendimizi ön planda tutmak, bir an önce bir şeyleri yapabilmekti. Peki bu iyi çalışmazsa ne olur? İçe kapanık olursunuz, huzursuz olursunuz. Kök çakranızı çalıştırmak için meditasyonları önerebilirim size eğer kendinizde bu huzursuzluğu hissederseniz. Boğa burcunun gezegeni Venüs sabittir ve toprak grubunu anlatır ve kalp çakrasını söyler bize. Kalp çakrasını çalıştırır ve şöyle ki eğer ki kalbinizde tıkanıklık varsa olumsuz sözler, negatif düşünceler, inançsızlık oluşur. Eğer ki burada kendinizi ve etrafınızdaki insanların huzursuz olduğunu hissederseniz kalp çakrasını çalıştırmasını isteyin. Çünkü Boğa burcunun o Venüs'ü ve toprak grubunun o kalp çakrasının iyi çalışması demek etrafınızdaki insanlara daha huzurlu, daha pozitif ve maddi gelirlerinin sabit fikirli olmayışının ve daha parlak ve daha yücelimli, daha sevgi ve şefkatli olduğunu fark edebilirsiniz. Kalp çakranızın tıkalı olduğunu hissederseniz eğer kalp çakrası meditasyonu yapabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, gezegeni Merkür ve değişken bir burçtur. Sarı rengi bize hatırlatır ve ikinci çakrayı bize hatırlatır. Sakral bölgesi, ilişki bölgesini de bize hatırlatır. Değişken, kararsız, bazen ilişkide negatif düşünceler, eğer tıkalıysa negatif düşünceler ve eğlenceli olmayan zamanlar geçirmek ve içe kapanıklık, korkular besleyebilirsiniz. Eğer ki ilişki sakral çakrası tıkalıysa, bunu eğer düzeltirseniz eğer İlişkiniz daha olumlu geçecektir. Konuşmalarınız, eğlence potansiyeliniz daha yüksek olacaktır. Hayata daha zevkli, daha umutlu bakacaksınızdır. Eğer sakral çakranızın tıkanlı olduğunu hissederseniz eğer 21 gün boyunca sakral bölgesindeki çakranızı açabilirsiniz. Merhaba sevgili yengeç burçları. Yönetici gezegeniniz Ay ve öncü burçlardan birisiniz, su grubu. Rengi gümüş gri ve yönetici çakranız 7. çakra, yani taç çakrası. İnanç felsefesi sizin için en önemli olan duygudur. Koruma içgüdünüzü, kendi iç dünyanızdaki ruhani boyutta kendinizi daha umutlu ve mutlu hissettiğiniz zamanlarda inanmak sizin için önemlidir. Eğer taç bölgeniz, taç çakrası tıkalıysa inanmazsınız. Öfkeli olabilirsiniz. Ailenize ya da korumanız gereken durumlarda vazgeçişler yaşayabilirsiniz. Duyguda çöküntü yaşayabilirsiniz. Bu durumu iyileştirmek için taç çakranızı çalıştırmanız gerekiyor. 21 gün boyunca taç çakranızı çalıştırmalısınız. Merhaba sevgili aslan burçları. Yönetici gezegeniniz Güneş ve ateş grubundansınız. 6. çakrayı yönetiyor sizin gezegeniniz ve burcunuz. 6. çakra 3. göz çakrasıdır. Hislerle bağlantılıdır. Kendinizi hissettiğiniz zaman daha olumlu, daha mutlu, daha motivasyonunuzu yüksek kılıyorsunuz. 3. gözünüz tıkalıysa kendinizi verimsiz hissedebilirsiniz ve egonuz tavan yapabilir. Olumsuz düşünceler, olumsuz sözler kullanabilirsiniz. Bencil davranabilirsiniz. Üçüncü göz çakranızı açmak için meditasyonları 21 gün denemelisiniz ve kendi iç dünyanızdaki o noktayı, o saflığı, o duyguyu yakalayabilirsiniz sevgili aslanlar. Sevgili Başak burçları, yönetici gezegeniniz Merkür ve topraktan alıyorsunuz enerjinizi ve ikinci çakranız, sakral çakrasının yöneticisidir. Aynı zamanda turuncu rengi seçmelisiniz. Kendinizdeki o tıkanıklığı hissederseniz, olumsuzlukları hissederseniz, sakral bölgesinin tıkandığını hissederseniz turuncu renklerde kıyafetler, yanınıza bulundurabileceğiniz, yanınızda taşıyabileceğiniz turuncu renkler kullanabilirsiniz. Davranışlarda belki de kendinizi ifade edemeyeceksiniz. Kendinizi huzursuz hissedeceksiniz eğer tıkalıysa.
Kendinizi ifade edemediğiniz için de öfkelenebilirsiniz. O tıkanıklıkta kendi zekanızı kullanabilmeniz için, daha verimli olabilmek için turuncu renkleri ve sakral bölgesini çalıştırmanızı rica ediyorum 21 gün boyunca. Hoşça kalın. Sevgili terazi burçları, yönetici gezegeniniz Venüs, hava elementi ve öncül burçtur. Pastel renkleri seçmeniz gerekecek. Kalp çakrasının yöneticisidir. Yeşili daha çok tercih etmelisiniz. Tıkalı olduğu zamanlarda bazen kararsızlıklar yaşıyorsunuzdur. Bir an önce kalbinizden geçen evet doğrudur ama kararsızlıklar yaşıyorsunuzdur. O an kalp çakranız tıkalıdır. Adalet istediğiniz için, hak istediğiniz için, bazen olumsuzlukları da yönettiğiniz için direkt kapalıysa o çakranız direkt yanlışlara gidebilirsiniz. Yanlış kararlar verebilirsiniz. Sizin olumlu diye düşündüğünüz bazen olumsuz da çıkabiliyor. İşte o zaman kalp çakrasındaki tıkanıklık mevcuttur. Bu gibi durumlarda kalp çakranızı çalıştırmanız gerekiyor 21 gün boyunca ki dengelensin ve kendinizdeki gerçekten hak ve adaleti temsil etmenizde kolaylık sağlayabilsin. Merhaba sevgili Akrep Burcu. Gezegeniniz Mars ve Plüto. Su grubundan ve kırmızı, koyu kırmızı ve bordo rengi anlatır ve çakranız 7. çakra, taç çakranız. Dünya ile bağlantınız ve gökyüzüyle bağlantınız çok yüksek. İyi de siz gayet iyi biliyorsunuz ki doğru bildiğiniz doğrudur. Yanlışı da gayet iyi biliyorsunuz ki bu yanlıştır. Çünkü siz direkt gökyüzünden aldığınız temaslarla birlikte dünyevi hayata geçiriyorsunuz. İnancınız doğrultusunda gidemediğiniz zamanlarda taç çakranız tıkalı demektir. Burada taç çakranızı, inanç yolunuzu açmanız gerekiyor. 21 gün boyunca taç çakranızı çalıştırabilirsiniz. Tehlikelerde, zorluklarda, çıkış yolu aramaya çalıştığınızda ve bulamadığınızda tıkalı olduğunu hissedebilirsiniz ve burada yeniliklere kapalı, sabit fikirli ya da kendinizi sınırladığınız zamanlarda bilin ki taç çakrası tıkalıdır. O zaman 21 gün boyunca taç çakrasını çalıştırmalısınız. Sevgi ve ışıkla kalın. Sevgili yay burçları, yönetici gezegeniniz Jüpiter.
Renginiz ateş ve turuncu mor renklerde, elementiniz ateş, çok pardon. Renginiz ise turuncu mor renklerdedir ve 3. çakra mide bölgesi sarı rengi, altın sarısı bölgedir ve hazmetme bölgesidir. Bazı zamanlarda mide rahatsızlığı geçirebilirsiniz, hazmedemeyebilirsiniz eğer kapalıysa çakranız. Kendinizi kolayca ifade edemeyebilirsiniz. Konuşmalarınızda tıkanıklık yaşayabilirsiniz. Kendinizdeki o tıkanıklığı hissederseniz eğer mide bölgesindeki solar plexus çakrasını açmak için 21 gün boyunca meditasyon yapabilirsiniz. Merhaba sevgili Oğlak Burcu. Gezegeniniz Satürn. Satürn toprak öncü burçtur ve koyu kahve, koyu gri renklerdeki içgüdüsel olarak hislerinizi dile yansıtır ve çakranız 5. çakra boğaz çakrasıdır. Zaman zaman öfkelenebiliyorsunuz. Zaman zaman benim dediğim olsun, ben istiyorsam bu olacak dediğiniz zamanlarda boğaz çakranız tıkalı demektir. Bazen guatr bölgesinde boğaz şişlikleri ya da bademcik sorunları yaşayabilirsiniz. Bademcik sorunları yaşadığınızda, boğazınızda ağrılar hissettiğinizde ya da öfke kontrolünü tutamadığınızda bilin ki boğaz çakranızda bir tıkanıklık vardır. 21 gün boyunca boğaz çakranızı çalıştırırsanız daha ılımlı, daha sevecen, daha sağlıklı bir boğaz çakrası ve daha sevimli hale getirebilirsiniz kendinizi. Sevgi ve ışıkla kalın. Merhaba sevgili Kova burçları. Satürn ve Uranüs yönetici gezegeniniz ve hava grubundansınız ve aynı zamanda hava grubunun bu turkuaz renginde size muazzam bir gökyüzünden enerji akıyor size ve bu durum sizin boğaz çakranıza temas ediyor. Boğaz çakrası mavi renkte bir çakradır ve orası tıkalı olduğu zaman genelde kendinizi savunamayacak duruma geliyorsunuz zaman zaman. Kendinizi daha inatçı, sabırsız, sabit fikirli, kendi otoritenizi yüceltmek istiyorsunuzdur. Daha orijinal fikirler üretebilmeniz için boğaz çakrasını çalışmanız gerekiyor. Eğer tıkanıklık varsa, eğer olumsuzluklar bu yönde ilerliyorsa eğer, Boğaz çakranızdaki o guatr bölgesi, boğaz ağrıları sağlığınız açısından kendinizi daha kötü hissediyorsanız bunu çalıştırabilir. 21 gün boyunca boğaz çakrasını çalıştırıp dengede tutabilirsiniz sevgili kova burçları. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balık burçları. Jüpiter ve Neptün yönetici gezegeniniz ve su grubundansınız. Değişken bir yapınız var ve çakranız, üçüncü çakranız solar plexus çakrası, hazmetme bölgesi, mide bölgesi. Acılardan uzak tutmanız gerekiyor. Acı yemekten, tuzlu yemekten, sağlık açısından uzak durmalısınız. Ve 6. çakrayı yönetiyor sevgili balık burçları. Üçüncü göz çakranız gökyüzüyle bağlantınızın yüksek olduğu, gökyüzünden alıyorsunuz, hislerinizle yeryüzüne yani dünyevi boyuta ilerletiyorsunuz. Zaman zaman hazmedemiyorsunuz bu duyguları. Çünkü siz ruhani boyutta üst seviyedesiniz. Zaman zaman bu yüzden üçüncü çakranıza da temas edip kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Bu nedir? Hislerinizi algılayamadığınız zaman kapalıdır üçüncü göz çakranız. Onu motive edebilirsiniz. Daha hırslı, eğer kapalıysa üçüncü gözünüz, daha hırslı, daha öfkeli, kendinizi daha iyi ifade edemeyebilirsiniz. Öfkelenip ifade edemediğiniz için gözyaşı dökebilirsiniz. İçe kapanık ve içe dönük olabilirsiniz. Orayı çalıştırmak için üçüncü göz çakranızı çalıştırmalısınız. Ve aynı zamanda tıkalıysa direkt bağlantı mideye geçiyor. Hissedemediğiniz ve kendinizi ifade edemediğiniz için mide bölgesindeki acılara neden olabiliyor sağlık konusunda. Hazmedemediğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden anında motivasyonunuzu yükseltebilmek ve aynı frekansa gelebilmeniz için üçüncü göz çakrası ve solar plexus çakrasını çalıştırmanız gerekiyor 21 gün boyunca. Sevgi ve ışıkla kalın. Her dem sevgiyle kalın. Hoşça kalın.